Herkese yine yeni yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte para üzerine konuşacağız ve para ile ilgili harika bir meditasyon yapacağız. Hiç bugüne kadar bu kadar iddialı olmamıştım arkadaşlar. Ancak kendim deneyimlediğim ve iki tane kuramı bir araya getirerek yaptığım bu meditasyondan gerçekten çok etkili sonuçlar aldım. Hepimizin bu dünyada, bu hayatta, yaşamımızda beklediğimiz meblağlar ve miktarlar birbirinden farklıdır. O yüzden meditasyonu yapmadan önce sizlere önerim, eğer daha önce hiç meditasyon yapmadıysanız küçük adımlarla başlamanızdır. Daha sonraki ikinci en önemli detay ise lütfen sonuca odaklanmaktan uzak kalın. Önemli olan sürecin içerisindeki bolluk bereketinizi algılayabilmenizdir. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştim. Bazen oturduğunuz bir yerde tam susamışken size verilen, ikram edilen bir su bolluk bereketinizin arttığını gösterir. Ya da herhangi bir yere ulaşmak isterken oradan geçen bir arkadaşınızın hadi gel seni bırakayım demesi de bolluk bereketin bir işaretidir. Bazen o ay alacağınız maaşa ekstra bir zam gelmesi ya da satış primlerinizin artarak size yüksek miktarda para yatırılması da bir bolluk berekettir. Çünkü bolluk bereket sadece bir enerjidir. Para bizim için bir materyal gibi görünse de aslında enerjimize göre hayatımızda olan ya da bizden uzaklaşan bir kalıptır diyebiliriz. Daha önceki videolarımızda bunları uzun uzadıya anlattık. Göz atmak isterseniz öncelikle o videoları izleyip daha sonra meditasyona gelebilirsiniz. Eğer hazırsanız haydi gelin başlayalım. Şimdi rahat bir yere oturmanızı ve bedeninizi rahatlatmanızı rica ediyorum. İster oturarak, isterseniz uzanarak ama omurganızın dik bir şekilde olduğuna dikkat ederek nefes almaya başlayın. Aldığınız her nefeste bedeninizin her bir hücresinin tek tek gevşediğine tanık olun. Ayak parmaklarınızı, bileklerinizi, diz kapaklarınızı gevşetin. En alt omurdan başlayarak her bir omurunuzun tek tek gevşediğine tanık olun. Hatırlayın, beyin sizin verdiğiniz komutu gerçek kabul edecektir. Bedene gevşe komutunu vermek, onun zaten sizin bu komutunuza eşlik etmesi anlamı taşır.
İç organlarınızı gevşetin ve kollarınızı. Nefesinize odaklanarak tüm bedeninizin bulunduğunuz alana tam olarak yerleştiğine tanık olun. Kendi ağırlığınızı oturduğunuz koltukta ya da yatakta hissedebilirsiniz. Derin birkaç nefes alın. Şimdi parmak sesimle beraber bembeyaz bir ışık hüzmesinin içinde olduğunuzu imgeleyin. Her yer göz alıcı bir şekilde beyaz. Bazı noktaları parlak görmeniz olası. Kendinizi bu beyazlığın içerisinde var edin. Biraz adım atarak ya da bulunduğunuz yerde ortamın huzurunu hissedebilirsiniz. Bu meditasyonda iki farklı kuram kullanacağız. Şimdi nefes alın ve içinizden bugün merdivenleri çıkmayacağım. Bugün merdivenleri çıkmayacağım. Bugün merdivenleri çıkmayacağım deyin. Karşınızda o muazzam beyazlığın içerisinde altın sarısı merdivenler olduğunu göreceksiniz. Şimdi merdivenlerden yukarı çıkalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Muhteşem bir kapıdan içeriye doğru adımınızı atın ve bu parlak odada bir sandık dolusu para olduğunu fark edeceksiniz.
Mümkünse paralarınız iki yüzlük destelerden oluşsun. Şimdi tekrar net bir ifadeyle bugün para saymayacağım. Bugün para saymayacağım. Bugün para saymayacağım deyin. Ve sandıktan on yedi tane desteği kendi çantanıza doldurduğunuzu görün. Unutmayın, on yedi deste. İçinizden sayabilirsiniz. iki yüzlük banknotları hissedin ve on yedi desteği çantanıza yerleştirin. Başınızı sola doğru çevirdiğinizde yukarı çıktığınız merdivenleri tekrar göreceksiniz. Bugün merdivenleri inmeyeceğim. Bugün merdivenleri inmeyeceğim. Bugün merdivenleri inmeyeceğim diyerek on yedi basamak aşağıya iniyoruz. Şimdi oturduğunuz koltuğu ya da uzandığınız yatağı hissedin. Yani gerçek realite dünyasına yavaş yavaş dönün. Gözleriniz kapalıyken sol yukarı doğru bakarak yine aynı kuramı söyleyeceğiz. Aynı cümleyi söyleyeceğiz. Bugün merdivenleri çıkmayacağım. Bugün merdivenleri çıkmayacağım. Bugün merdivenleri çıkmayacağım. Ve şimdi az önce çıktığınız basamakları sanki televizyonda izliyormuş gibi kendi çıkışınızı izleyin. O görkemli kapıdan geçtikten sonra bugün para saymayacağım, bugün para saymayacağım, bugün para saymayacağım diyerek iki yüzlük banknotlardan on yedi tane çantanıza koyduğunuz anı görün. Tıpkı kendinizi bir televizyonda izliyormuş gibi. Ve yine derin bir nefes alarak merdivenlerden inmeyeceğim komutunu üçledikten sonra şimdiki ana, bedeninize geri dönün.
Derin bir nefes alarak kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Peki ama neden on yedi merdiven çıktık? Çünkü imajinasyonun on yedi saniye kuralı vardır. Eğer siz kendinizi bir zaman diliminin içerisinde on yedi saniye var edebilirseniz onu gerçek kılarsınız. Ve yine diğer bir nokta ise meditasyonun en önemli anlarından bir tanesi imajine ettiğiniz şeyleri hissedebilmektir. Geçmiş sol tarafta olduğu için sol tarafa gözleriniz bir kapalı bir şekilde odaklandığınızda meditasyonda yaptığınız halinizi uzaktan görmek, beyninize hem ters çaba kuralıyla yapmayacağım dediğiniz şeyi yapmanızı hem de on yedi saniye boyunca o paraları elinize tuttuğunuz ve aynı zamanda da merdiven çıktığınız için sizi pozitif alanda tutacaktır. Hepimiz günlük hayatta yapmayacağız dediğimiz şeyleri yaparız. Ya da yapmamız gerekiyor diyenleri erteleriz. Bunların önüne geçebilmek için bazen zihni bulandırmak gerekir. İşte bu meditasyonda bizler ters çaba tekniğiyle on yedi saniye kuralını birleştiriyoruz. Aynı zamanda meditasyonda sonuca odaklanmaktan uzak olduğumuz için hayatımıza bolluk ve bereketi bir mıknatıs gibi çekebiliyoruz. Lütfen uygulamayı yaptıktan sonra sonuçları yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve tekrar tekrar ifade etmek istiyorum ki sonuca odaklı kalmayın. Çünkü sürekli sonuca bakıyor olmak maalesef bizi sonuçtan uzak tutacaktır. Hepiniz adına bolluk berekete niyet ediyorum. Bolluk bereket hayatımıza bir mıknatıs gibi gelsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.